Engin, şimdi haber geldi. Yavuz Amir'in dün gece Maraz Ali ile birlikte bindiği arabayı terk edilmiş halde bulmuşlar. Biz de gidip bir bakalım istersen hadi.
Tamam.
Ne oldu? Sofya'nın telefonu kapalı mı hala?
Evet. Ev telefonu da cevap vermiyor.
Lojman önündeki korumaları arasana. Belki onların haberi vardır Sofya'nın gittiği yerden.
Öyle yapacağım. Hadi çıkalım hemen. Yolda ararım ben.
Gel.
Nazlı Hanım'ı getirdim müdürüm.
Gel kızım gel. Hoş geldin kızım. Gel.
Hoş bulduk mu demeliyim bilmiyorum.
Dün gece başına gelenlere hepimiz çok üzüldük. Ama merak etme. En kısa zamanda sana bunu yapan adamı yakalayıp cezasını vereceğiz.
Ama ben...
Hadi geç otur kızım. Ayakta kalma. Geceden beri uyumadığını biliyorum.
Evinden kıyafetlerini getirdik. Nezarette üstünü değiştirdi müdürüm.
Çok iyi yapmışsınız. Sen çıkabilirsin kızım.
Baş üstüne müdürüm.
Karnın aç mı kızım? Bir şeyler yemek ister misin?
Yok, sağ olun, ben böyle iyiyim.
Peki. Sen bilirsin. Ama canın bir şey isterse hiç çekinmeden söyle. Sana çok iyi bakmamız lazım. Çünkü sen bizim için çok değerlisin şu anda.
Değerli miyim?
Evet. Çünkü sen Maraz Ali'yi yakalamamız konusunda bize en çok yardım edecek olan kişisin. Hadi bakalım kızım. Anlat olanları.
Ne anlatayım müdürüm?
Ben sana sorular sorarsam, o sorulara yalan cevaplar vereceğini çok iyi bildiğim için hiç beni boşuna yorma diyorum. Bence sen ne biliyorsan hepsini anlat, ben de dinleyeyim.
Doğru. Ali dün gece beni düğünden kaçırmaya geldi. Ama bunu ben istedim ondan.
Yani?
Yani Ali beni hiçbir şey için zorlamadı. Ben gönüllü olarak kaçıyordum onunla.
Hı hı. Anladım.
Bakın, aslında Ali iyi birisi. Yani onun daha önce ne tür suçlar işlediğini, bunları neden yaptığını bilmiyorum ama bana her zaman çok iyi davrandı. Bana hiçbir zarar vermediği gibi her defasında yetişip hayatımı kurtardı. Yani o sandığınız gibi kötü bir insan değil.
Bak kızım. Bunun kararını biz değil, mahkemeler verir. Şu anda bizim yapmamız gereken tek şey Maraz Ali'yi yakalayıp adaletin önüne çıkarmak. Ve sen de bu konuda bize yardımcı olacaksın.
Çok üzgünüm. Size yardım edebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü Ali'nin nerede olduğunu ve nereye kaçtığını hiç bilmiyorum.
Bize yardım etmek için pek bir şey yapmana gerek yok aslında. Bizim yanımızda olman yeterli.
Özür dilerim, anlayamadım.
Maraz Ali dün gece sana aşık olduğu için ve başka biriyle evlenmene gönlü el vermediği için gelmedi mi oraya?
Evet.
O zaman senin başının dertte olduğunu öğrenince yine seni kurtarmaya gelecektir. İşte o zaman bizim kurduğumuz kapana düşecek.